Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Merdiven Savaşları'nın yepyeni sezonunun ilk bölümündeyiz. Ve bugün yanımda rakip takımda daha doğrusu Rasimcan'la Ahmet Aga var.
Merhaba.
Hi guys.
Ee, bildiğiniz, <laughs> bildiğiniz üzere bu ay içerisindeki bölümler yılbaşı özel edition tarzında e, özel bir tema ile yapıldı.
<laughs>
İşte Renas olur, ben olur, skinlerimiz Noel Baba. İşte daha sonra ne vardı başka? Arkada Noel şarkıları çalıyor. Ayrıyetten özel bir video da gelecek Merdiven Savaşları'nın Noel map ile ilgili. Neyse. Ee, şunu restleyelim. Basın abi. Bas, basmak isteyen var mı butona?
<laughs> Abi ben bunu yokladım basın.
Dayama döşemerini. Bir defa tam bastım. Renas.
Ha biliyorum taktiği.
Ya biz bozarız onları, boş ver ya.
<laughs> Bu arada Merdiven Savaşları'nın devamının gelmesi için de en az bin üç yüz like bekliyorum arkadaşlar. Çünkü cidden zor oluyor ve oylama sistemi geldikten sonra daha da zor olacak.
Allah kim koydu lan öyle?
Abi.
Tabi lan.
Abi bu ne? <laughs>
Boşik.
Ulaş hadi Ulaş, biliyorsun taktiği ya.
Boşik.
Aa, Renas!
Ulaşı vur, ulaşı, ulaşı vur.
Bakayım.
Renas vuruldum.
Düş bakayım sen de.
Anam.
Sen de düş bakayım. Aha.
Aa, Renas vuruldum.
Aa, oyun bizim olmalı.
<laughs> Aman tanrım, çıldırmış olmalılar Renas bunlar.
Biz. Aa!
Renas tamam. G G. <laughs>
Tamam Ulaş tamam.
Abi.
Abi çekil içimden, içimden çık.
İkisini de tutuyorum.
Prostian beni koru Prostian.
Aa, vurdum.
İkisini de tutuyorum.
Bir aha, bir daha vurdum.
Abi düştüm. Arada.
Abi.
Vay foşik.
Foşikler.
Ulaş öbür, Ulaş öbür taktik Ulaş.
Öbür taktik mi?
<laughs> Rasim bizim
Tamam abi.
Evet.
taktik. Rasim bizim taktik.
Tamam tamam tamam.
Renas, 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 Renas.
Oğlum sen bizim taktiği uygulansana ya.
Renas Delta planı. Renas Delta planı.
Abi nerede?
<laughs> Delta, Delta.
Delta. <laughs> Optimus planı Rasim.
Alfa alfa.
P P.
Oğlum ne de alfa alfa.
P P. Oğlum beni vurmaya çalışmayın ağzınızı. Allah nasıl düştüm lan öyle.
Oğlum ok pro'yuz yani, ok op yani, cümle kuramadım yani.
Rasim. Rasim. Optimus planı, Optimus.
Tamam tamam.
<laughs>
Renas Alfa.
<laughs> Rasim. O
Vur vur şunu vur vur sırtını vur.
Beta yap beta beta. Beta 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 beta.
Renas Tetra. Renas Tetra.
Sen, sen çık, sen çık. Bunlar bir şey yapamaz.
Mono mono.
Bunlar sana yaklaşamaz.
Yalnız dünyaya fiziğe geç.
Polo oğlum ne polosu polo.
Aa, reklam yapma lütfen. Renas, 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 Delta, Delta, Delta.
Aa. Aa, tamam, alfa yapıyor.
Delta işlemez.
Poşik poşik.
Delta işlemez bize. Aha, aha, kuş gibi düştüm.
<laughs> Ulaş Ulaş Ulaş.
Allah.
Ulaş daha sen çık Ulaş sen çık sen. İlla bana taklit.
Aa, Rasim çık, Rasim çık.
Tamam, Rasimcan düştü. Birazcık zaman kazandım.
Abi yapma ya.
Koru abi.
Abi
Rasimcan bekle bebişim.
Ölme sakın.
dur.
Kafanı kırarım vallahi billahi.
Bekle bebişim.
Vurdum.
Oh.
Uzaklaş. Hadi. Hadi.
Renas ok atmasına izin verme. Abi sıfır, sıfırlandım.
Aa, böyle düş. Aha Rasim çıktı mı?
Tamam iki üç tane.
Rasim çıktı mı?
Renas tamamdır.
Çıkıyorum abi, çıkıyorum çabuk.
Abi çık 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 çabuk. O bütün.
Oyala oyala oyala.
Okun bana gelecek.
Ulaş gidiyorum sana.
Adım gibi emin. Oh gelmedi.
Abi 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 abi.
Rasimcan geliyorum bebişim, bekle.
Abi vur, vurmaya çalış abi sen onu.
Ay.
Abi sıfır sıfıra düştüm.
<laughs>
Ee, Renas oyala oyala abi, oyala oyala oyala.
Renas yapma.
Delta planı yapıyoruz.
Abi, abi sen onu oyala abi.
Tamam abi, tamam tamam. Delta oradan da Tetra'ya geçiyoruz. Tamam mıdır abi?
Tamam.
F'ye F'ye.
Alfayı da unutma bak.
Ee, Renas Renas ya görme görme. Ya
Abi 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 yapma lütfen. Çıkıyor Rasimcan. Hadi vurayım ne olur
Çıkıyor mu?
Ulaş hadi Ulaş.
vurayım.
<laughs> abi aa.
Vurdum be.
Daha ne kadar tutacağım bilmiyorum.
Düşürdün mü düşürdün mü?
Abi düştüm, sıfırlandım.
Düştü ya. Babaya sıfırlandı. Git bakayım hoş.
<laughs> Tamam Ulaş tamam.
Aa düştüm.
İşte bu be. En sevdiğim.
Ulaş şimdi sakın sıkma bana.
Hadi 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 hadi. Ka
Abi o değil de daha ilkine yeni geldik. Rasimcan iki üçü almaya başladı.
Tamam tamam halledeceğiz.
Abi adamı altıda yedide yakalayabileceğiz ya.
Bir hadi Rasim.
Rasimcan var ya, başka hiçbir şey demiyorum sana. Çok müthiş taktik yapmışsınız.
ya çok proyum lanet olsun.
Çıktığımda yedi sekize gelmiş olacaksınız diyecektim de ki ama backdoor mu
Abi, abi ne yapıyorsun?
Ha oğlum.
geliyor acaba? Müthiş bir backdoor.
Ulaş Ulaş.
Ulaş'tan müthiş bir backdoor geliyor.
Abi yapma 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 yapma.
Aman tanrım Allah'ım. Müthiş müthiş bir P V P geliyor.
Aa ölüyorum
Müthiş bir P V P.
Rasimcan.
ölüyorum.
Müthiş bir P V P.
Rasimcan ne olur.
Oh.
Abi sen nerede kaldın?
Aha, hadi. Hadi Rasimcan geliyorum az, az kaldı.
O neydi lo?
Rasimcan vur vur ona vur.
Abo.
Vur Rasimcan. Aa bana ok atıyor bana ok atıyor.
Abi düştüm ya.
Ben düştüm ya.
Oğlum yalan atma, görüyorum senin ismini.
Abi ya.
Ulaş geliyorum şimdi.
Six'tir lo. <laughs>
Aa!
<laughs> Ulaş ikisini de checkpoint atıyorum Ulaş.
Abi Rasimcan hadi.
Şu an
Rasimcan.
Ahmet
sıkıntı yok.
Renas yukarı çıkmaya çalış abi sen.
Ahmet çabuk gel yukarı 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 yukarı.
Rasimcan en alttayım ben daha en alttayım.
Çabuk ol.
Renas yukarı çıkmaya çalış abi.
Rasimcan en alttayım.
Rasimcan'ı en aşağı gönderiyorum.
Baba ye. En alt.
Rasimcan en aşağı.
Aşağı gönderdi beni yalnız ha.
Rasimcan en aşağı gönderdim. Ahmet A geldi.
Ahmet A.
Ahmet A.
Ahmet ağa.
<laughs> O nedir lo?
Çabuk ol, düşür düşür aşağı.
O nedir lan? Foşik foşik. Foşik.
Bir dakika.
Sen benim agamı nasıl düşürürsün?
Ahmet A.
Abi tamam tamam. Rahat ol Renas, Renas.
Ulaş şu an sen sadece kır abicim.
Hadi hadi hadi.
Sadece
Keep calm and trust Ulaş. Bu kadar basit abi.
hiçbir şekilde bir şey yapma. Sadece kır.
Yemin ederim yani lisanslı futbolcu gibiyim şu anda. Hani ne bileyim, sömüren oyuncular olur ya böyle takımında.
Yeah.
Ulaş en aşağı düştüm.
Ha düşürdüm abi. Düşürdüm.
Rasimcan yukarı çıkıyor. Rasimcan yukarı çıkıyor. Defansa geç.
He yalan yalan düştüm ben.
Yalan yalan ben en alttayım.
Aa düşüyorum. Aa, aa düştüm.
Düştü.
Renas, Renas geldiler.
Aa, aa.
Renas geldiler. Çabuk gel.
Ben çıkıyorum. Checkpoint'e çıkıyorum.
Ya abi be, benimle kalsın nedir ya, beni vurma ya.
Abi ya. Abi beş tane
Renas düştüm abi.
Baba hep bana vur.
Abi düştüm, bu sefer bitti oyun.
Babayı. <laughs>
Bana atıyor ya.
Noel babalar fake atıyor.
Dövmek lazım.
<laughs> Abi.
<laughs> Noel Fake.
<laughs>
Ulaş ben de çıkıyorum Ulaş.
Noel babalar fake atıyor biz.
Ulaş sakın çıkma. Ulaş sakın yukarıda.
Rasim.
Sıkma sıkma sakın. Ulan geri zekalı.
<laughs>
Za.
Renas abi trolledim.
Aa kılıçları attı yanlışlıkla. Kılıcımı yere at.
Hani bizimki Noel kardeşliğiydi. Ne oldu kardeş?
Ulaş hani kardeştik kardeşim.
Tamam abi, çok garip sesler çıkarttım, onu fark ettim.
Abi ya. Abi ay düş düşemem düşemem düşemem.
Adam beş ya.
Düşemem. Ya düşmedim, gördün mü?
S A kardeş, ne yapıyorsun Rasimcan?
Helal olsun.
Rasimcan ne yapıyorsun abi?
Abi gelme abi ya, üstümü üstüme.
Sen düşmemiş miydin?
Abi.
Hayır. Bak hele bak, hareketlere bak, hareketlere, artiste bak. Bak bak.
Düştüm abi ben.
Ahmet e, en aşağı kadar düştü. Şimdi tek Rasimcan kaldı.
Rasimcan gel abisi.
Abi,
Bak ya gelme Allah.
<laughs> Rasimcan görüşürüz.
abi ya.
<laughs>
Ben de Rasimcan'ı buradan okluyorum. Ulaş Rasimcan, ulaş Rasimcan okla, ulaş Rasimcan okla.
Tamam abi.
Az
Abi.
Ya bırak gelsin ya, gel.
kaldı Ulaş çıkmasa. Kırma, kırma, kırma.
Rasimcan gel.
Abi bu Noel babalar primli ya.
Ya hack, oha hack lan adam hack.
Gel abi, gel abi, gel abi, gel Rasimcan, gel Rasimcan. Gel canım, gel canım, gel canım, gel.
<laughs>
Allah iki versus bir. Aaaa!
Görüşürüz. G G. <laughs> Tamam Renas, defans yap abi.
Abi aşağı atlayın ya.
Ben yine kerilerim.
Ben ben kazmıyorum Ulaş, biliyorsun taktiği.
Tamam.
Abi
Şu an tetra yapıyoruz. Şu an tetra yapıyoruz.
Tetra tetra. O en olmadı alfaya geçiş yaparız.
se-
A Q A Q.
<laughs>
<laughs>
ya Rasimcan yeter artık. Foşik foşik taktiğine geçiyoruz abi.
Kankalar bunun da bunun da S S'ini atarsınız hani sayfaya.
<laughs>
<laughs> Oyun başlamadan önce ikisi yukarıya çıktılar.
Dur.
Rasimcan ya.
Abi düştüm. Renas vurdular.
<laughs> O
Ya Ulaş. Ulaş Rasimcan çıktı.
Çık
Rasimcan gel abi, gel
Ulaş çıktı
yukarı çık.
abi, gel abi.
abi ne
çıktı çıktı Ulaş.
Çabuk çık abi.
olur dayan, ne olur dayan, ne olur ölme ama dayan.
Abi öldürüyorlar beni. Anam.
Abi Renas nasıl çaktın oku, buraya fırladım ama.
Aşağı atla.
<laughs>
Okum bitti fakirlikten ya. Bu ne ya? Abi bunlar Robin Hood gibi havada vuruyorlar.
Oğlum.
Evet abi. Yani
Foşik bunlar.
Biz Ulaş ve Renas Noeliz.
aynen.
Rasimcan hadi.
Süslü şirin babaları biz.
Ulaş Rasimcan geldi. Ulaş Rasimcan geldi.
<laughs>
Allah Allah Allah.
Hadi Optimus Prime taktiğini yapıyoruz artık. Aa bak havada vurduk.
Ra Rasim cancım ne yapıyorsun? Dat da dat da ra na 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 na.
Abi canım dolmuyor ben.
Bye.
Ulaş ben geldim.
Aa.
Abi ya.
Ahmet neredesin Ahmet?
Abi en üst, en üst.
Oba!
Öldüm abi al.
Tamam abi, Ahmet'e Ahmet'e vur.
Ahmet Ahmet
Abi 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 abi.
G G V P
Ahmet.
Abi abi G G easy peasy.
abi ya.
<laughs> Renas P V P'ye mi geçsek abi?
Ulaş bir iki dakika zaman geç.
Abi, abi çapalarla ne yapalım? Merdiven mi kıralım biz, ne yapak? Aha öldü Rasimcan. Öldü mü abi?
Evet.
Sonra ben on diyor iki saat.
Abi o diyor.
<laughs> Abi çok iyi, tamam kazanıyoruz.
Gelin P V P yap.
Adam adama ha?
Hadi gelin. Hadi.
Ahmet ya.
Abi ya.
Adam öldüğünü yeni anladı Rasimcan. <laughs> Aa bak burada yürüyen bir ok var abi bak.
<laughs> O kim ki?
Rasimcan'ın ruhu.
Abi uçuyor bu ok.
Renas Bey, süslü şirin baba.
<laughs>
Gel şurada keselim de P V P ile bitirelim. Hem P
Yok hayır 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 hayır. Hayır biraz. Ah ah vuruldum.
Abi ben
Ah makro hile.
<laughs>
Abi ok atmayın da P V P yapalım ya. Bak bak ya. Bak korkuyorsunuz abi.
Ya Ahmet Aga ne kadar eziksin ya.
Abi en üstte bir adım atamadım var ya, böyle sanki foşikler vuruyor vuruyor. Yok.
Allah'ını seven kazmasın.
Bir tane kırdım. Ulaş geldi, Ulaş geldi.
Hoş geldin kardeş.
Abi o foş.
Hoş geldin Ahmet.
Çay kahve.
Sayın abi kaç saniye kaldı? Yorumlarda birisi yazsın kaç saniye kalabilir.
Hayır. <laughs>
A- abi seni var ya üf.
Abi iki tane iş- abi bana ne, o iki tane obsidyen almışız abi.
Yani
Yani.
Onu da ben aldım.
şeref obsidiyeni yani o da.
Aa.
<laughs>
İsterseniz birkaç tane verelim <laughs> abi diyeceğim de veremiyoruz.
Abi izin verin bir tane kırayım ya. Bir ya, yan ismim gözüksün.
Rasimcan Ras
Ulaş geliyor, ismini görüyorum da oklamıyorum, tamam mı?
Ben senin envanterini atarım o. Ben senin envanterini atarım.
Bir dakika bak, bir dakika sohbet edin. Bir tane obsidyen kıracağım. Sadece bir tane.
Tamam tamam gel abi.
Bir tane, tamam mı?
Gel abi.
Bir tane dur kırayım böyle bir tat.
Durun diyorlardı ama Ulaş veren az durmuyor.
Dur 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 dur. Ulaş.
Dur bir tane kırayım.
Dur abi dur dur dur. Şeye kadar altıya kadar izin ver.
Dur dur.
Yo altıya kadar değil.
Dur dur dur.
İçimden geçti, olmuyor bak, olmuyor. Abi bak olmuyor.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bak siz Rasim Aga'ya çak çakmadınız.
Abi.
Süre doldu. <laughs> Vurma vurma.
<laughs>
Dur bir tane kırayım.
Dur abi maçı çevirecekler.
Abi bak abi yapmayın.
Kaç tane oldu? üç on altı tamam.
Yapmayın etmeyin.
Abi izin ver on dört tane kalsınlar.
Bir dakika abi kırayım ya.
Ben kırsam sayılıyor mu?
Git lan.
<laughs>
Git.
Ulaş sen.
Sen öldün abi, kıramazsın ki.
Yapma. Hayır. Abi.
Ya ne kadar fakirsin ya.
Renas.
<laughs>
Abi yirmi yapalım. Tamam P V P'ye geçelim.
Tamam.
Ya ben de bir tane kırayım ya.
on altı.
Da ismim gözük. Ünlü olayım. <laughs>
on yedi oldu. Oha bir dakika.
Hı.
Rasimcan?
Ha?
He?
What the fuck?
Ne oldu abi?
Abi adam obsidyen atıyor.
<laughs> Bak.
Evet.
Yalnız bilmiyor, kırınca veriyor, veriliyor puan.
<laughs> Biliyorum abi, biliyorum biliyorum.
Aynen.
Dostum, dostum, dostum.
Şş, şş. Ahmet Ahmet aşağı in.
Ulaş geliyor ha.
Ahmet aşağı in, sana obsidian koyacağım.
Ulaş tüm oyuncular güçlendirildi. Hadi gel gidelim ya.
Yani herkes kardeş kardeş kalsın işte, ne olacak?
Yani abi.
Aa Ahmet'e izin ver, Ahmet'e izin ver kalsın. Ya da dal, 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 dal.
Hayır. Lan hayır, hayır.
<laughs>
<laughs>
Foşik var, foşik göz.
Bekle geliyorum.
Ahmet'le beraber düştük lan.
Arkanızdan ben de geliyorum.
Hoş, hoş. Abi ben en üst çıkacağım.
Renas dal, Renas vur, vur, vur. Boostladım seni abi. Öldürüyorum tabii ama. <laughs>
Abi, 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 abi. Yeter artık. Bu ultra Ahmet
Yeter artık diyordu. Yapmayın diyordu.
Ulaş, Ulaş sen oradan vur, ben buradan.
Ultra taktik, ultra taktik.
Abi delta, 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 A Q.
Tamam tamam tamam, delta delta tamam tamam.
Infinite power. Infinite power on. Yeah.
İman power yap.
Abi şu anda mouse bir öyle abanıyorum ki mouse söküldü yani yerinden.
Ulaş en kötü şey yaparız. Ee, zırhları erir öyle şey yaparız.
Kanka beş dakika kaldı zaten.
Ben vurabildiğim kadar vuruyorum şu an.
Yani adama şu anda düz vursak maçı alıyoruz.
Hasar verebildiğim kadar vuruyorum.
Öldürmemize de gerek yok. Oyalanıyor şu anda. <laughs>
Abi yapmayın etmeyin.
Aynen. Şu an zırhlar eriyecek zaten.
Abi ben
Aa, dünya düşüyor, dünya düşüyor,
Ah!
Uçtu.
dünya.
Oha!
<laughs>
Abi!
Abi bana ne, bana ne, bana ne. Abi satış yaptım, ö- ölüyorum abi. Help em.
Evet arkadaşlar, Merdiven Savaşları tarihindeki en müthiş ölümü de görmüş oldunuz.
Evet.
Ee, sezon birde hiçbir zaman böyle bir ölüm olmadı. <laughs> Sezon ikide ilk defa böyle şeyler olmaya başladı. Ahmet'i tebrik ediyoruz. Merdiven Savaşları tarihine eklendi.
Aynen.
Achievement kazandı az önce.
Aynen.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. iki sıfırlık e, P V P skoruyla Rasimcan'ın da İki tane aynı aynı zamanda
Abi. Yalan.
Onu iki sayfa ulaş, bir buçuk P P skor olsun.
da.
Abi aşağıya düştüm ya. Bozuk bu oyun.
<laughs>
Abi yani sana şöyle söyleyeyim abi bak. Şurada bile şurada bile zıplayarak çıkamıyorsun, <laughs> tamam mı? Ama sen gittin şuradan nasıl başardıysan atladın, devam da ettin. Ah bak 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 böyle.
Al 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 işte böyle.
Aa.
Neyse.
Abi çok iyi ya.
Ee, kaç oldu? üç üç oradan.
Götü, götüme beş tane ok girmiş.
yirmiye üçlük Obsidian skoruyla aynı zamanda da ikiye sıfırlık P V P skoruyla yenilmez team <laughs> yeni sezona çok güzel başladı. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ahmet Aga biz çok proyuz ya yeneriz.
Merdiven Savaşları'nın devamının gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Rasimcan'la Ahmet Aga'ya da teşekkür ederim. Ee, katıldılar sonuçta. Rasimcan tabi biraz filledi hani. Rasimcan çok şey.
Ben, ben, ben mi? Aa,
Ee,
Sattım acı sattı Razimle sattı.
aa.
neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Hoşça
Bay bay demek isteyen yok mu?
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Cheers.